Yeah. Fitnessçiyim o benim protein. Yeah.
This is a Bloody Product exclusive.
Yeah. Yanımdayken iki kodein. Hayır beğeni kazanmak hiç zor değil. Hazır olmasam da yine dur demedim. Kaçar gider hepsi, yine ben gelirim. Geçmişinde zaten pek ilgilenmemiştim. Ne yapsam bilemedim. Bıraktım ama hala geri gelir. Yok bunun tercümesi. Yaptım ne sikime fayda etti.
Anlamadılar imkansızı düşlemediği zaman insan maratonun en dibinde bile durmadan koş, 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 koş.
Ben keçi değilim, günahlarım ah, hiçbir şeyde iyi olamadım lan. Olamadım lan. Gerçekten kaçmamı istedin, istediğin her şeyin değişmesini ve sonucunda yalandan oluştu kaderin. Sorarsan değişmez agalarım yanımda. Yorumlar umurumda bile değil. Müziğim trash'te kendimi disledim. İstediğini verdim, alkışladın. Madem iyiydim niye aşağıladın beni? Hiçbir şey bahsettiğiniz gibi olmadı, sandığınız gibi biri değilim. Bunların hepsinden bahsettim, baby voice okudum ve üstüne yedim linç. Kırık kalpler olur bana elmas. Çatıda partiler okey mi? Hayır. Gördüm ve istediğimde ona aldım. Boynundaki kolye ruhundan ağır.
Anlamadılar imkansızı düşlemediği zaman insan maratonun en dibinde bile durmadan koş, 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 koş. Sahte kişilikler gün be gün etrafında artmaya başladığı zaman bak, başarmışsın demek bu boku arkandan konuşanlar en yakın dostunsa. Ama edindim yetenek ya maskesi yüzünde insanları tanımak. Ama edindim yetenek ya onları silerken gözyaşına bakmamak. Çok çabaladım bunun için, arkama dönüp bir kez olsun bakmadım hiç. Dostlarım her zaman yanımdaydı, bunu söylerken eminim kendimden hep. Hepimiz yüzerleri atıp mikrofon alırken görebilmek zor bugünleri. Reçkol Özlüce'de gezerken zengin olacağız dediğinde bundan hep çok emindik. Anlattık, anlamadılar imkansızı düşlemediği zaman insan maratonun en dibinde bile durmadan koş, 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 koş.